Koronavirüsle ilgili il düzeyinde gerek valiliğimizle gerek il başkanlığıyla düzenli olarak bizim şu anda yaptığımız gibi online oturumlar düzenliyorlar. Dönük hizmet ile ilgili, hizmet çalışmaları ile ilgili istişarelerde bulunuyorsunuz. Bu çalışmadan biraz bize bahseder misiniz? Buradan nasıl sonuçlar çıkıyor? Siz Ankara ayağında nasıl katılım, destek sağlıyorsunuz buradan çıkan sonuçlara?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii bu salgın eski kuşak içinde, yeni kuşak için zaten öyle. Tanıdık, bildik bir dönem değil. Hepimiz ilk defa karşılaşıyoruz.
Evet.
Böyle bir şey yaşamadık. Tabii bunun getirdiği çok değişik sıkıntılar oluyor, ortaya çıkıyor. Bunlar da hani kararları alıyoruz biz ama uygulama sırasında bazı şeyleri fark edebiliyorsunuz. Bunları kendi aramızda istişare ediyoruz. Mümkün mertebe vatandaşımızın hayatının normal akışını bozmamak için gereken tedbirleri almaya gayret ediyoruz. Tabii biz milletvekili olarak bunun kanun yapıcı tarafındayız, meclisteyiz. Ama belediye başkanımız, sayın valimiz başta olmak üzere bürokratlarımız bu konuda gerekli kararları alıyorlar, gerekli çalışmaları yapıyorlar, gerekli inisiyatifleri kullanıyorlar. Zaman zaman aksaklıklar olmuyor mu? Oluyor. İstekler olmuyor mu? Oluyor. Vatandaş hem bize hem onlara ulaşıyor. Biz de bunlara çözüm buluyoruz. Yani bazen zorlandığımız şeyler de oluyor da biraz şöyle söyleyeyim, kuralları da biraz etrafından da dolaşmak da gerekebiliyor. Önceki gün uğraştığımız konulardan bir tanesi, misal vereyim. Çok ilginç konular geliyor. Hiç ummayacağınız, tahmin etmeyeceğiniz, hayatın akışı işte böyle bir şey maalesef. Almanya'daki bir hastaya, hani bize Almanya'yı örnek gösteriyorlar ya, Almanya'daki bir Türk hastaya ilaç göndermek için buradan bir organizasyon gayretimiz oldu. İzmir'den uçakla göndermek için bununla uğraştık. İlacı buradan gönderdik, Türkiye'den gönderdik, evet.
Bu yani çok önemli bir şey. Bizim 20 yıl önce anlattığımız şeyi bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti diğer kullandığımız, örnek gösterdiğimiz ülkeler için yapıyor bunu yani.
Evet, yapıyor ve mesela şu süreçte en çok karşılaştığımız şeylerden, diğer zannediyorum vekil arkadaşlarımız da bunu yaşamıştır. Yabancı ülkelerde kalanların Türkiye'ye gelmekle ilgili yardım isteyişleri vardı. Kıbrıs hadi dibimizdeydi ama inanın Avrupa ülkelerinden, Almanya'dan zaten var da Makedonya'dan tutun, efendime söyleyeyim İrlanda'ya kadar, işte Tunus'a kadar vatandaşlarımız orada kalanlar bizden yardım istediler. Biz de bunları Dışişleri Bakanlıklarımızda, konsolosluklarımızda görüştürdük. Numaralarını aldık, iletişim bilgilerini.
Ve Türkiye'nin bu düzenlediği işte uçak seferleriyle yurda getirildiler. Karantina akabinde memleketlerine vardılar. Ama Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinde olan vatandaşlarımızın bile bu süreçte ülkemize gelmek için çok yoğun bir gayret gösterdiğini gördük. Çünkü çok basit bir şey var Kamil Bey. Sağlık sistemimiz, sağlığa ulaşım bunların hepsinin kat kat önünde. Zamanında ben çok iyi biliyorum. Geçtiğimiz bu mücadelelerle geçti. Biz İskandinav ülkelerine falan özenirdik. Oradaki sağlık sistemine özenirdik.
Çok doğru, çok doğru.
Ama şu anda Avrupa'nın en gelişmiş ülkesinde olan vatandaşlarımız ülkesine dönmek istiyor. Biliyor ki burada sağlığa erişim, bakım, ilaç, her şey ücretsiz. Devlet el uzatıyor, bakıyor, ortada bırakmıyor. Yani bunu gördük. Devletimizin kıymetini zannediyorum şu süreç bize çok iyi öğretti diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir vurguydu. Bütün içtenliğimle katılıyorum. Sayın Vekilim, bir de şu anda mecliste üstünde çalıştığınız, halen çalıştığınız bir ceza infaz yasası ile ilgili de ilginç görüntüler, bazı farklı sosyal medyada özellikle eleştirileri de görüyoruz. Bununla ilgili bir AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin sunduğu bir önerge var bildiğimiz kadarıyla. Ama orada bir defansla da karşılaşıyor. Nedir oradaki sıkıntı? Biraz onunla da ilgili bir bilgi paylaşabilir misiniz bizimle?
Şimdi burada özellikle HDP olmak üzere CHP'de onun yancısı çok ciddi bir muhalefetle karşılaşıyoruz burada. İYİ Parti de buna destek veriyor. Meclisi çalıştırmamak, kanun görüşmelerini uzatmak, aksatmak adına her şeyi yapıyorlar. Biraz önce bir yarım saat kadar oldu olmadı usul tartışması açmak istediler. Bu maksatla da meclisi engelliyorlar. Bakın bugün günlerden cumartesi, biz meclisteyiz, Ankara'dayız. Efendime söyleyeyim, meclisin normal çalışma günleri salı, çarşamba, perşembedir. Bilmeyenler için söylüyorum. Biz cuma günü de çalıştık, cumartesi de buradayız. Yarın da büyük ihtimalle burada olacağız. Bu kanunu çıkarmak için uğraşıyoruz. Biliyoruz ki ben avukatım, hukukçuyum biliyorsunuz. Cezaevinde insanlar bir gece bile insanlara ağır gelir, zor gelir.
Özellikle o yüzden sordum.
O atmosferi, o psikolojiyi yaşamayanlar bilmez. Bir de onların yakınlarını düşünün. Ama bizim de burada karşılaştığımız manzara maalesef bu. Ha burada ne var? Bakın kırmızı çizgilerimiz var. Terör örgütleriyle iltisaklı, bunlarla beraber düşüp kalkan, efendime söyleyeyim, özellikle FETÖ denen bu millete her türlü hainliği yapan insanlara bizim hiçbir şekilde indirim getirmemiz söz konusu değil. Şimdi yok düşünce suçu diye bir şey icat ediyorlar. Kimse sokakta işte gelin burada bakın mecliste bize neler söylüyorlar. Ben size gerekirse zabıtları göndereyim. Her türlü hakarete maruz kalıyoruz. Ve emin olun, emin olun bunları Milletimize faydalı olmak, şu kanun bir an evvel çıksın diye sabırla yaklaşıyoruz. Sabrediyoruz bunları. Ama bize gelin söylediklerine bir bakın. Bu memlekette her türlü hakaret etmek serbest. Her türlü yalanı söylemek serbest. Bunlara hiçbir şey olmuyor. Böyle cezaevinde kimse düşünce suçu falan vardı demesin. Düşüncesinden dolayı kimse suçlanmıyor, yargılanmıyor ve ceza almıyor. Ben hukukçu olarak söylüyorum bunu. Ama maalesef bu ülkede muhalefetle ihaneti karıştıranlar var. Mevcut iktidara muhalefet edeceğim diye memleketine, kendi insanına, kendi devletine ihanet içine düşenler var. Bunun farkında değiller. Onların bir kendi silkelenip kendilerine gelmesi lazım. Ben kime zarar veriyorum? Zararım kime dokunuyor? Devlete mi yoksa AK Parti'ye mi? Yani Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı, bu hırs öyle gözlerini kör etmiş ki kendi devletlerine, insanına zarar veriyorlar ve maalesef farkında değiller. Cezaevindekiler de bakın bölücülük yapan, terörizmi savunan, bu faaliyetin içinde olan kişilere de asla ve kata bizim müsamahamız yok, olmayacak. Öyle bir şey de kimse bizden beklemesin.
Çok teşekkür ederim. Sayın Vekilim, son olarak şunu sorayım. Biz Bizeyiz Türkiye'nin bağış kampanyası ile ilgili de sosyal medyada farklı sesler, farklı yaklaşımlar gördük. Maalesef kimi de üzücü olan paylaşımlara da rast geliyoruz zaman zaman. Bununla ilgili de bir cümle alabilir miyim sizden? Yani sonuçta devlet bağışı ne anlam ifade ediyor, yerel hükümetler lafları edildi vesaire gibi şeyler de duyduk.
Tabii, tabii. Bunu suistimal etmek isteyen çok.
Ya bir hukukçu olarak da değerlendirirseniz.
Bakın, tabii ki, tabii ki. Şimdi her şeyden önce bakın yardım toplama kanunu var. Yardım toplamak isteyen herhangi bir cami derneği diyelim. Bakın izin almak zorundadır valilikten. Ve ona izin verilir. Yeri, tarihi de bellidir. Bakın yeri ve tarihi de bellidir. Buna tabi olmadan yardım toplayamazsınız. Toplarsanız suç işlemiş olursunuz. Kendinizi mahkemede bulursunuz. Bu bu kadar basit. İsterse cami derneği olsun. Dolayısıyla ben çıkıp da kendi kafama göre hiçbir yerden yardım toplayamam. İstersen kamu kurumu ol. Aynı şey geçerli. Bunların prosedürü var.
Yasa net.
Kesinlikle. Bunların prosedürü var. Daimi olarak toplama hakkı olanlar var. Bunları gider müracaat edersiniz alırsınız. Bakanlar Kurulu'ndan izin alan kuruluşlar var mesela. Kızılay, Yeşilay gibi. Onlar rejimi ona tabi oluyor. Siz böyle bir şey mi düşünüyorsunuz? Onun için yapılması, uyulması gereken kanun böyle. Bizim zamanımızda mı çıktı? Hayır efendim. Ben size bu kanunun en çok uygulandığı zamanı söyleyeyim mi?
Lütfen.
28 Şubat zamanında, 28 Şubat döneminde kurban derilerine el koymak için kullanıldı bu kanun. Yani çıkaran da biz değiliz bunu.
Değil mi?
Bu da güzel, çarpıcı bir örnek oldu.
Ve değil mi? Değil mi? Evet. O dönem kurban derisi toplayanlar hayır için yardım toplama kanununa muhalefet suçunu işledikleri gerekçesiyle yargılandı, biliyor musunuz?
Siz hatırlatmasanız açıkçası hatırlamayacaktım. Bu da çok güzel bir örnek, bir yanıt oldu sanırım.
Evet. Şimdi haliyle yardım toplamanın prosedürü belli. Müracaat edersiniz, izin alırsınız. Toplayın kardeşim, size engel olan yok yani. Ama bir zahmet bu neyse bunun prosedürü, ona da uymak lazım. Yoksa ben la yüselim, kanunlar üstüyüm, iyi bir şey yapıyorum demek söz konusu değil, yeterli değil. Yani iyi niyetle de hareket ediyorsanız, bunu da bir zahmet o kadar iyi niyetle hareket ediyorsanız bir zahmet bunu da bir yerine getiriverin yani. Onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Lütfen devam edin, bitirin siz.
Devamını getir. Tabii devamını getireceğim. Şimdi bakın, biz bu sefer yardım toplamasak bunlar ne diyecekti biliyor musunuz? Niye yardım toplamıyorsunuz diyecek. Bunların maksadı sadece hani bir şey var ya, Beşiktaş taraftarı çarşının bir mottosu var. Çarşı her şeye karşı. Bunlar biz ne yaparsak yapalım ona karşılar. Şöyle söyleyeyim, bu milletin bir araya gelip yardım etmesi için bakın kimsenin bir şey demesine gerek yok. Ben size Gölcük depremini, Düzce depremini ta 10 yılı geçti üzerinden değil mi? Hatırlatayım. Ben çok net hatırlıyorum. Deprem oldu akşamına ki gece yarısını geçtikten sonra saat 3'te olmuş deprem.
Doğru.
Ama sabah saat 7'de 8'de ben kendim şahidim. Bu millet kamyonlarca ekmek, su, domates ne buluyorsa yükledi, deprem bölgesine gitti. Kimseden emir gelmeden, kimseden talimat gelmeden. Bu millet hayırsever.
Doğru.
Garibe, gurebaya, zorda düşene, darda düşene bu millet sarılıyor. Bu bizim hasretimiz. Bu konuşanlar bu memleketin asalakları, parazitleri, kötü niyetleri. Biraz önceki söylediğim zihniyetin devamı. Biz sadece yapılan bu yardımları devlet olarak koordine etmiş olduk. Belli bir yerde kanalize etmiş olduk, belli bir şemsiye altına toplamış olduk. Mesele bundan ibarettir. Yardım adı üstünde bağıştır. Zorla kimseye silah dayayıp da para mı alıyoruz kardeşim? Böyle bir şey var mı?
Tabii.
İsteyen yardım ediyor. İstemeyen de gitsin iznini alsın, başka yerden yardım etsin yahu. Yani bunu konuşmak bile o kadar abes ki. Değil mi? O kadar abes ki. Yani seni zorla dayayıp da sana efendime söyleyeyim para mı verdiler kardeşim? Sen başka bir yere yardım etmek istiyorsun. Et. Bir eksiği de sen gider. Elin tutan mı var? Ama bu milletin hamiyet duygularına niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz? Bakın bu millet hala büyük bir millet olduğunu gösteriyor. Böyle bir olay olduğunda işte Elazığ depreminde de yaşadık bunları.
Doğru.
Sımsıkı birbirine kenetleniyor.
Çok yakın bir tarih.
Yani sımsıkı işte o bahsettiğimiz Gölcük Düzce depremlerinde aradaki yaşadığımız olağanüstü koşullarda bu millet hep bir araya gelmeyi başardı ve o yüzden zaten kimse bize işte zarar veremiyor. Top atsalar elhamdülillah yıkılmıyoruz. Allah'ın izniyle de İlelebet payidar olacağız Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ederim. Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Adil Çelik. Sokağa çıkma yasağı var. Balıkesir'de şu an herkes evlerde. Onlara ne demek istersiniz? Kısa bir şekilde kısa bir mesaj alayım.
Defalarca söyledik. Daha önce de zaten buna gerek kalmamalıydı maalesef. Bakın buradaki sıkıntı ne? Biz daha önceki çağrılara kulak versek, uysak buna gerek kalacak mıydı?
Yok, yok.
Ama yani her şey bize bağlı. Kendimizi kendimize korumamız için alınmış bir karar. Yani kimse evinden çıkmasa, yasağa riayet etse buna gerek var mıydı?
Yok.
Olmayacak.
Özellikle sosyal mesafe uyarısı.
Evet. Zor mu? Zor ama 48 saat işimizi sıkacağız. Şurada zaten çoğu bir günün tamamı çoğu gitti. Yani neticede insanlar bir gün oruç tutuyor. Akşama kadar bir şey yemiyor ki böyle bir eksiğimiz de yok elhamdülillah. Olanlara da devletimiz, belediyelerimiz, olmadı bizler, herkes yetişiyor. Dediğim gibi kimsenin öyle ne aç ne susuz kalması söz konusu değil. Hastaya, yolda kalana zaten yardım ediliyor. Dolayısıyla sabredelim. Kritik günlerden geçiyoruz, önemli günlerden geçiyoruz. Koronavirüse karşı en çok dikkatli olmamız, tedbirli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Bütün vatandaşlarımıza sabırla yasaklara uymaya davet ediyorum. Buna uyalım. Sadece 48 saat değil, 48 saatten sonra da azami derecede dikkat edelim. Bakın hasta olduktan sonra en yakınlarımıza ve en sevdiklerimize zarar verdikten sonra bunun bir kıymeti yok. Bunu bir türlü anlatamadık insanımıza. Yani bu şeye benziyor. Çernobil patladığında radyasyon bulutu var.
Evet.
Kardeşim dikkat edin denildiğinde bana bir şey olmaz diyor bizim yurdum insanı. Bu biraz ona benziyor. Olduktan sonra kıymeti yok. Sadece size olsa gene gam yemeyeceğim. Hadi kendi etti, kendi buldu dersin ama en sevdiklerinize, en yakınlarınıza bulaştırıyorsunuz bunu. Herkes sizin kadar şanslı olmayabilir. Bu mücadeleyi kazanamayabilirler. Yani yazık günah değil mi? Dolayısıyla buna çok dikkat etmek gerekiyor. Şehirde daha çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü şehirde apartman hayatı var. Siz dışarıya girip çıktıkça apartmanın ortak kapısı, ortak merdivenleri, trabzanları, asansörü, düğmesi, kapısı, bunlar yaymak için çok elverişli ortamlar. Bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Vatandaşlarımızı hassasiyetle yasaklara uymaya çağırıyorum, davet ediyorum. İnşallah en az zararla şu belayı başımızdan def edelim diye umut ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Vekilim, iyi çalışmalar diliyoruz size. Hala çalışıyorsunuz çünkü.
Ben de teşekkür ederim. Bu vesileyle Kamil Bey, milletvekilimiz biraz önce bahsettim. Şu anda görüşmelere bir yarım saat ara verildi. O aradayız. Milletvekilimiz Belgin Hanım ve Yavuz Bey de buradalar. Sizlere, dinleyicilerimize, şehrimize çok selamları var.
Selamlarımızı iletin. Onlarla da görüşeceğiz inşallah. Onlarla da yapacağız o röportajı.
İnşallah. Aleyküm selam. Baş üstüne. Allah'a emanet olunuz.
Çok sağ olun. Sağ olun Sayın Vekilim. Görüşmek üzere.